Merhabalar. Bugün ayva yapıyorum. Doğal bir rengi olacak ve şekeri az olacak. Sizi rahatsız etmeyecek bir şeker kıvamında olacak ayva reçelimiz. Bunun için gerekli olan 4 kilo ayva aldım ben. Ekmek ayvası ve 2 tane de kavanoz hazırladım. Bu kavanozların içinin birine hisbüküs çiçeği koyacağım. Rengini verecek olan işte bu hisbüküs çiçeği. Aktarlarda satılıyor bunda. Şöyle yarım avuç kadar hisbüküs çiçeğini kavanoza koyuyorum ve üzerine 2 su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Rengini bu hisbüküs çiçeğinden alacağız. 2 su bardağı sıcak suyu koyup kenara bırakacağız demlenmesi için. Gördüğünüz gibi daha şimdiden kırmızılığını verdi. Diğer kavanoza da 1 su bardağı kaynar su koyacağız ve ayvanın çekirdeklerini soydukça içine atacağız. Kaynar suyumuzu ilave ettim ve artık ayvaları soyma aşamasına geçeceğiz. Bunun için bir tencereye normal çeşme suyu koydum ve bir limonun suyunu içine sıkıyorum. Çünkü ayvalar çok hemen kararıyor. Kararmasın diye soyduklarımızı bu suyun içine yatıracağız. Şimdi artık ayvaları yavaş yavaş soyup dörde bölüp bu işleme başlıyoruz. Burada çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hem bıçak hem de soyucu elinizi kesmesin. Ayvaları dörde bölüp suyun içine doğrudan atıyorum. Çekirdeklerini çıkartıp kaynar su olan kavanozun içine çekirdeklerini atıyorum. Çekirdekler bizim için şu anda çok kıymetli. Çünkü reçelimizi jel kıvamını verecek olan bu çekirdekler. Ve nedendir bilmiyorum, ayvalarda birçoğunda çekirdek çıkmadı. Artık ayvalar da çekirdeksiz olmaya başladı galiba. Zor ayıkladım çekirdeklerini.
Bütün ayvaları böyle dörde bölüp suyun içinde bırakacağım. Tabi arada da çekirdeklerini alıp kavanozun içine atıyorum. Bunu hiç ihmal etmeyin. Çünkü bizim için çok gerekli bu çekirdekler. Ve bu jel suyundan alıp yüzünüze sürebilirsiniz. Çok faydalı. Yüzünüzü gerginleştiriyor, yumuşak yapıyor, nemlendiriyor. Birazını da ayırıp yüzünüze çok rahat sürebilirsiniz. Gözlerinizin kenarına, o kaz ayakları denilen yerlere sürüp şöyle 20-25 dakika bekletin. Daha sonra ılık suyla yıkayıp nemlendirin. Çok faydasını göreceksiniz. Biz tekrar konumuza dönelim. Ayvaları bir güzel soymaya devam ediyorum. Çekirdeklerini ayıklamaya devam ediyorum. Dediğim gibi çok az çekirdek çıktı. Bazı ayvalar çekirdeksizdi. Ve artık rendeleme aşamasına geçeceğiz. Şimdi burada isterseniz makineniz varsa benim gibi böyle dikdörtgen kesen bir rende aletim var. İsterseniz böyle bir makineniz varsa makineden de çekebilirsiniz. Elinizde rende yapabilirsiniz. Minik minik doğrayabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Ben genelde böyle minik dikdörtgenler halinde daha güzel oluyor. Böyle bıçağın ucuna geldiğinde ekmeğe sürdüğünüzde minik minik ayva taneleri oluyor. İri de yapabilirsiniz, rende de yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Bunları bir miktarını böyle makinede çekiyorum ve bekletmeden hemen tencereme alıyorum. Üzerine şeker serpiyorum. Çünkü beklerse hepsini bitirmek için kararıyor. Biz de tabii onu istemeyiz. 2-3 aşamada rendeleyip üzerlerine şekerleri serpiyorum.
Bütün ayvaları böyle yapıp arada birikince tencereye alıyorum. Üzerine yine şeker ilave ediyorum. Toplamda 4 kilo ayva kullandım. 2,5 kilo da şeker kullandım. Çok şekerli bir reçel olmayacak bu. Toplam bütün şekerim 2,5 kilogramdı. Ve şimdi en son ayvaları da tekrar ilave ediyorum. Hisbüküs çiçeğini demledik. Güzelce rengini verdi. Onun suyunu döküyorum. 2 bardak suyla demlemiştik bunu. Ve 1 bardak suyla da ayva çekirdeklerinin jellerini çıkarmıştık. Dibi bayağı bir jelleşmişti. Onun için kaşıkla bir güzel karıştırıp o suyu da ilave edeceğim. Ve doğrudan ocağa alacağım. Bu arada şöyle 10-15 tane karanfil de üzerine serpiyorum. Şimdi ocağa koyacağız. İlk aşamada kısık ateşte suyunu iyice salana kadar, şeker eriyene kadar kısık ateşte. Daha sonrasında yüksek ateşte pişirmeye bırakacağım. Kaynadıktan sonra görüyorsunuz hafif hafif rengi koyulaştı. Yalnız benim içime çok sinmedi. Ben bir çay bardağında yine böyle yarım avuç hisbüküs çiçeğini demleyip içine yine boşalttım. Tam rengi şimdi oturdu. Yani iki defa ben hisbüküs çiçeğini demleyip koymuş oldum. Gördüğünüz gibi kıvamı geldi. 40-45 dakikada tam kıvamı oldu. Kaynama süresi 40-45 dakikaydı. Sizinki daha farklı olabilir. Gördüğünüz gibi hafif jelleşti. Tencereye o suyu akıttığınızda göreceksiniz şimdi. Sürekli akan bir kıvam oluyor. Demek ki bu yeterli bizim için.
Şimdi bunları şeker az olduğu için buzdolabında da saklamamak için konserve usulü hazırlayacağım. Kavanozlara hafif sulu zaten suyuyla tanelerini koyuyorum. Konserve usulü kapağını kapatıp bir bezin üzerine yerleştireceğim. Aylarca dışarıda bırakın bunu, hiçbir şey olmaz. Ne ekşime yapabilir, ne kristalize olur. Kapağını kapattığınız ilk anki gibi kalır. 4 kilo ayvadan toplamda 6 kavanoz reçel çıktı. 4 tanesini konserve yaptım. 2 kavanozunu da yemek için bıraktım şimdi. Kıvamına bakın, çok güzel oldu. Yani suyu ayrı, tanesi ayrı olmadı. Hepsi birbirine karışık bir şekilde kıvamlı bir reçelimiz oldu şimdi. Buraya kadar geldiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapacaklara, yiyeceklere afiyet olsun. Ellerinize sağlık.